Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çıkıyorum. Bugün arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ve uzun zamandır video atmıyordum. Nedenini boş verin. Ve bunu başka videolarımda yani bundan sonra atacağım videomda da söylemiştim. 9 ya da 8 aydır falan video gelmiyor. Selin geldi. Evet arkadaşlar, geldim şu an. Selin de geldi şu an hatta. <laughs> Gitti. Neyse tamam, bir dakika şunu biraz daha şöyle yapayım. Şimdi güzel oldu, tamam, dur bekle, sallanma. Tamam. Hesabım, Roblox hesabım çalındı. Bir adam, yok çocuk büyük ihtimal çocuk yani. Kaan'ı biliyorsunuz işte. Kaan'la bir tane küçük 13 yaşından da küçük olduğunu düşünüyoruz. Hatta o bu videoyu izliyor olabilir aslında, evet lan. Sonra o bu videoyu izliyorsa ne yapacağım ben? Bak izliyorsan hesabı ver. Yoksa ne olur ben de bilmiyorum ama ver. Çok detaylarına girmeyeceğim. Yok. Sadece geri vermek için şey diyor. 175 Google'da 175 milyon yen kasıp bana o hesabı ver, ver diyor. O da benim hesabımı verecekmiş. Ben bunu yaparsam. Büyük ihtimal vermeyecek zaten ve kasmayacağım herhalde yani. Kasabilirim ama büyük ihtimal kasmayacağım. Çünkü öyle kolay bir şey değil bu. O yüzden o hesap gitti. Onun yerine başka bir hesap açtım. Saçım şey. Başka bir hesap açtım işte. Oradan videolar çekeceğim. Yani atacağım bugün bu video var. Ondan sonra bir tane de bundan sonra bir tane video var, onu göndereceğim. Böyle yerde lav var diye bir oyun işte, o şey, öyle bir video. Onu göndereceğim. Ondan sonra da Roblox videosu gelir büyük ihtimal. Neyse, bu video bu kadar büyük ihtimal. Ne yapıyorum? Neyse işte o hesap gitti. O yüzden ha bu arada benim evet benim video çekememe sebebim o olabilir aslında. Benim OBS'den çekiyorum yani videoları ben. OBS bozulmuştu, OBS Studio. Bozulduğu için daha bugün buldum. Bayağıdır bozuktu, ben de hiç yapmadım yani, düzeltmedim falan işte. Bugün düzelttim ve çekmeye karar verdim. Ya ondan ya da sıkılmıştım büyük ihtimal herhalde ondan. Hatırlamıyorum. Bundan sonraki videoda öyle işte olacak falan. Nereye gidiyorum lan? Hesapta. Bu kadar işte video. Neyse. Hepinize yok neydi lan? Neyse. Ya dur bir ya göstereyim mi? Dur bekle bekle. Neyse, kanala abone olmayı unutmayın. Videoda like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
As the bridges were falling down, in the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.